Şevki Bey, bu çocukların bir şeye alerjisi var herhalde. Baksanıza şu hallerine.
Hepsi birden mi alerji oldu canım? Kızamık belirtisi bunlar. Bulaştırdılar herhalde birbirlerine.
Bu devirde kızamık mı kaldı artık ya?
Hortladı demek ki. Başka ne olabilir?
Kurban olurum, olmaz, olamaz. Ne oldu bu kuzucuklara Şevki Bey?
Korkut abi haklıymış İrfan abi.
Kızamık olmuşlar ya.
Belki yedikleri bir şeye dokunmuştur. Kantindeki gıdaları bir gözden geçirelim bence.
Ha, yediklerine dokunacak canım. Kantinimizdeki bütün mallar her daim taze, serin ve lezzetlidir.
Ürünlerimizin içinde hiçbir katkı maddesi yoktur. Değil mi İrfan abi?
Peki sen annenle mi kalacaksın, babanla mı Mert?
Beni ikisi de istemiyor ki. Bir süre sokaklarda yaşarım. Belki de bir çocuk esirgeme kurumuna verirler. Ya da bir cami avlusunun önüne bırakırlar, kim bilir.
Bu kadar karamsar olma Mert.
İyi ki sen varsın Ece.
Artık Ece'ye Mert'in ne kadar pis bir yalancı olduğunu anlatmanın zamanı geldi bence.
Evet, bence de anlatmalısın. Annesiyle babasının ayrılacağı palavrasıyla kızın duygularını sömürüyor resmen.
Ece'ye aşkımı da itiraf edeceğim. Artık zamanı geldi.
Bana bak, o haplardan yoksa içeceklerin içine üçer beşer tane mi attın?
Ne yaptıysam kar oranınızı arttırmak için yaptım İrfan abi.
Hadi bakalım, hadi siz eve gidin. Diğer arkadaşlarınıza da kızamık bulaştırıp okulun başarı oranını düşürmeyin ya.
Bu yavrucaklar eve giderse asıl bizim kar oranımız düşer.
Ya ne yapıyorsun? Ya çekil oradan ya.
Doğru mu Mert? Seninle ilgileneyim diye bana yalan mı söyledin? Kandırdın mı beni?
Yo, iftira. Kuru iftira. Barış beni çekemediği için sana yalan söylemiş Ece. İnanma sen buna.
Hala seni kandırmaya çalışıyor Ece.
Hadi gel bana doğruyu söyle, kızmayacağım. Annenle baban gerçekten boşanacak mı yoksa bunu sen mi uydurdun?
Ya vallahi boşanabilirler de boşanmayabilirler de. Yani bir küçük bir barışıyorlar, ben de anlamadım ki.
Ya seni öldürürüm niye bana yalan söylüyorsun ya?
Ece, yapma, ben sorumluyum çocuğum.
Ay bana ne, niye yalan söylüyorsun?
Rahat ol.
Ya niye yalan söylüyor?
Tamam. Ve Ece, aslında sana söylemek istediğim bir şey daha var. E- Ece ben aslında şey, bak sen...
Ne söyleyeceksen söyler misin Barış?
Söylemeye çalışıyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Başla bir yerden.
Tamam. Artık bunu bilmen gerekiyor. Bak Ece, ben, ben seni, ben seni ya aslında...
Ece?
Aa Yiğit.
Merhaba.
Merhaba. Bak seni tanıştırayım. Bu benim sınıftan arkadaşım Barış. Bu da erkek arkadaşım Yiğit. Lise ikilerden.
Memnun oldum.
Ben, ben de...
İyiyim, sen ne yapıyorsun?